Astrologlar asla gelecekten haber vermezler. Gerçek astroloji ilminden, yani Osmanlı'daki adıyla ilmi nücumdan bahsediyoruz. Onlar gerçekte Marifetname'de de yazdığı gibi, Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin de buyurduğu gibi emir aleminin yeryüzüne inmiş olmasından sonra gökyüzünü bir kitap gibi okurlar. Nasıl Fransızca bilmeyen bir adama Fransızca kapalıysa, İngilizce kapalıysa, Almanca kapalıysa, hani bu dilleri bilmeyen insanlar bu dillerde kitap okuyabilirler mi, makale okuyabilirler mi? Okuyamazlar. İşte astrolog, gerçek astrolog dediğimiz adam gökyüzünü okuyor kitap gibi, alfabe gibi, gezegenlerin, yıldızların hareketlerinden bir okuma yapıyor. Ve bu okuma neticesinde de diyor ki gelecekte şunlar şunlar olabilir diyor. Ve bu gelecekte şunlar şunlar olabilir dediği şeylerin de büyük bir çoğu çıkmış oluyor. Bu gaybtan haber vermek değil, gökyüzünü kitap gibi okumak. Çünkü artık Cenab-ı Hak'tan da çıkmış o bilgi. Yani Cenab-ı Hak'tan çıkmış derken şöyle, yani Cenab-ı Hak onu açık etmiş artık, gökyüzüne indirmiş. Astrolog dediğimiz, eski şeyle müneccim dediğimiz, ilmi nücumu bilen kişi dediğimiz kişi de o gökyüzünü kitap gibi okuyor ve insanlara anlatıyor. Nitekim Osmanlı'nın meşhur bilginlerinden Katip Çelebi der ki, bir astroloğun, daha doğrusu o şöyle der, bir ilmi nücum üstadının, bir müneccimin gerçek bir astrolog olabilmesi için geometri, matematik, coğrafya, tarih, tefsir, hadis, fıkıh ilimlerini bilmesi gerekir. Bu ilimlerle birlikte bir de ilmü ledün çalışıyor olması lazım der efendim.